Oh! Sonunda bebeğim kalktı yataktan. Yatağını da toparladım. Şimdi bebeğimi giyindirdim. <gasps> Ama senin kıyafetin tam ama altında bezin yok. Tabii ya. Senin dün akşam bezlerin hep bitmişti. Of, ne yapacağım ben şimdi? Bir tane sanırım eskiden kalma bir bez saklıyordum buralarda. Hemen arayayım. Bu dolapta olacak bezi. Bir tane hatırlıyorum, burada var. Ama burada yok. Ay. Of, göremiyorum ama. Neyse, oraya koymadım diye hatırlıyorum. Umarım buradadır. Yok ki şu elbiselerin altında falan mı? Yok. Ama iyi hatırlıyorum. Bir yerlerde olmalı bu bezi. Bu çocuğun bezi. Bu iki küçük çekmecede olabilir belki bez. Burada çamaşırlar var bebeğimin. Kesin çamaşırların arasında bez. Burada çamaşırları var. Burada yok. Burada olabilir mi? Burada da bikinileri ve mayoları var. Of! Nerede bu çocuğun şeyi? Ay, adını da unuttum ya şimdiden. <gasps> Eğer bu çekmecelerde yoksa oradaki çekmecelerde. İnşallah buradadır. Buraya başlıyoruz açmaya. Burada da kollukları ve simitleri var. Şimdi ikinci dolapta. Burada da takoları ve priz ve tabii ki de terleyince sırtına koydum bezler. <gasps> Oradaki dolabın aynısından iki tane daha dolap var burada. Kesin burada. Of, yeter artık ya. Evin içinde resmen bir saattir oraya oraya buraya buraya koşturuyorum ya. Şuradaki dolap dolabı. Buraya bakmadık. Makyaj malzemelerimin içinde olabilir mi? Yok ya, burada olmaz. Burası benim makyaj malzemelerim. Olsa olsa yani zaten o kocaman olduğu için gözükürdü. Bir dakika. Gözüme çarptı orası. <gasps> Oh, şükürler olsun artık buldum. Tamam bebişim, geliyorum. İşte ben size demiştim. Bir tane bez olacak demiştim. Resmen evin içinde koşturdum. Şimdi gezmeye gidebiliriz ama şu son dokunuşları da yapayım. Bitti.
Hadi gidelim. Oh, çantamızı da alalım. İnşallah bir de şimdi onu aramam. Nerede bu çantalar? Burada. Hmm, bu mu alsam ya? Hiç karar veremedim. Bir sürü çanta var resmen yani. Hmm, bunu alayım. De çantamızı aldık. <gasps> Bir de unutmayayım, yarın buraları birazcık toparlarım. Evi de dağıtmış, onu da toplarım. Ben ne unuttum ki? <gasps> Biberon. Tabii ya, biberon. Ama burada benim buzdolabım yok ki. Şurada olacak. Burada mıydı? Heh, mutfak orada. Çantamla bebeğimi şöyle yere bırakayım. Yoksa rahat bulamam. Neredeydi bunlar? İşte orada. Bunları indireyim. Nasıl olsa evi bir gün temizleyeceğim. Sütü, ilacı ve tamam, bitti. Hadi bakalım bebeğim, gezme vakti artık. Özgürüz. Evet, artık hiçbir şeyimi kaybetmeyeyim evde. Çünkü bir saattir arıyorum daha deminki gibi.